Match found.
Məzələnmə.
Parçada ritim yok, arkasında kesin biri var.
Yox şey, Itachi məzələnmirsə. Çox yedim Swift Play girində. Var yox nə nəhlət indi harda dıllar dıllar adamlar var, gəlib çıxacaq qabağıma. Yox.
Yoru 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 yoru.
Hə qaqa.
Ne ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
İyiyim qardaş, sən nə yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Sen nerelisin lan?
Mən Bakılıyım qaqa.
Bahçeli mi?
Flash atıyorum.
Bak bak.
Haftalardır hep içimize atıyoruz. Her şeyi içimize atıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama olmuyor. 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 Ancak
Ah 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 ah.
Spike down B.
Helal Reis.
Last player standing.
Helal Reis abi. Maşallah dediğimiz üçün yaşamır ha belə.
Vallahi. <laughs> Azer Azerbaycan'da mısın?
Evet qaqa.
Ah şimdi Allah Allah.
<laughs> Ben, ben, ben kilimi çıkardım, kaçıyorum.
<laughs>
Şimdi ayakta kalan son oyuncu.
Last player standing.
Evet.
Hadi be. Alırsın.
Mid'den bana geliyor.
One enemy remaining.
Helal lan. Pompalı.
thirty seconds left.
Yirmi saniyem var.
Hadi ya ilk oyun aferin lan.
One enemy remaining.
Oy.
One enemy.
Hop, çık çık çık. Tamam, geliyorum ben, çık.
Last player standing.
<laughs> Kili çıkardım ya oradan ben.
Oha bir.
Ultim var, minimap'e bakın.
Lan pardon lan.
Sorun değil. Neon bir tane oyuna.
Bakma buraya, bakma buraya.
O tava vandal mı o? Ben biraz tavayla oynamak istiyorum.
Olur olur. Adam var. Bak biliyorum, iyi seni izliyorum. Adam duvar atmış. Sola sola gel, sola sola.
Deyir qaqa, hansımızın saç qəşəngdir, düzünə fitva verim. Mənim yoxsa Ceyhunun. Ceyhun da elə baxır, elə bil on iki ildir borcu var, qaytarmır. Ya Allah, bir komda Swift Play. Aga qaqa, mən normalde cəmaatla mırtdaşmağa girirəm. Prosta bunlar biraz şeydir, ilk kalp. Elə tuşlar var, ilk kalp.
Parçada
Reis abi bak ne yapıyoruz biliyor musun? Ben buraya T P atacağım. Sen bomba kladını atacaksın. O adam görünce patlayacak. O vurunca ben T P olacağım. Kill alacağım. Nasıl fikir?
Spike down A.
Hepsi hamam hamam, kör oldum.
One enemy remaining.
Am. Ses var, ses var, ses var. Aa!
Yine ben gelene kadar kimse kalmayacak.
Oyuna. Bak ben dedim, ben bak ben pingledim kardom, gördün mü?
Yani.
Ne A F K'sı amın. Az önce benle çarpış.
Helal.
Serdar sen adam değil misin?
Senin insanın ya, insan değil misin sen ya?
Hop.
Selamünaleyküm.
Parçalar isim yok arkası.
Gay, trans, lezbiyen, homoseksüel, muftaseksüel. Bak Reyna sen çok konuşuyorsun, sana şapalak vuracağım.
<laughs> Reyna'yı yedim. Clove'da yedi gitti. Ha. Oğlum sayda girdi, sayda girdi, sayda girdi.
Spike down B. One enemy remaining.
Yoru sayda, sayda, sayda yoru.
Dur dur lan.
Serdar sus, çenenin yayını sikeceğim ha.
Yoru ne yapıyorsun? Hayda. Oğlum.